Makinacı.
Lastikçi Vesile nene.
<laughs> Lastikçi Vesile, altını çizelim.
Mesele nene.
Merhaba değerli izleyenler, Dikkat Çeken Yaşamlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Afyonkarahisar'ın Sandıklı ilçesindeyiz. Ali abinin yerine geldik. Sanayi sitesinde lastikçi Ali abinin yerine geldik ama konumuz Ali abi değil. Ee, konumuz Vesile Nine, Ali abinin annesi, seksen dört yaşında. Yaklaşık kırk yedi kırk sekiz senedir lastikçilik yapıyor ve artık işini gelinine devretmiş durumda. Gelini Huriye abla da lastikçilik işini devralmış ve Ali abi artık çıraklık dönemine geri dönmüş. Şimdi onların bir gününe şahit olacağız. Hadi bakalım gidelim. Selamun aleyküm. <laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldin. Buyur, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Abla nasılsın?
İyiyiz Allah'a şükür. Sen nasılsın?
İyiyim. Sizi görmeye geldik. Dediler ki gelin kaynana burada güzel lastikçilik yapıyorlarmış.
Yapıyoruz. <laughs> Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, evet ablacığım, adın neydi senin? Öncelikle öyle başlayalım.
Huri yakın.
Huriye Akın.
Hı, evet.
Burada eşinin annesiyle birlikte iş yapıyorsunuz.
Evet. Hı, eşimin annesinden, annemle çalışıyoruz. İşçimiz var, Ali abim var. Hepimiz çalışıyoruz.
Bütün aile lastikçilik.
Bütün aile lastikçiyiz.
Ee, Valla duydum, bir kadın olarak böyle bir iş yapmak oldukça zor tahmin edebildiğim kadarıyla.
Hem zor hem kolay, doğru.
Duydum, takdir ettim. Gerçekten e, bir kez daha yüzüne söyleyeyim.
Sağ ol. Sağ ol.
Ee, kadının gücünü gerçekten göstermiş oldun yani.
Gerçekten.
Sanayiye de kadın eli değdiyse.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
<laughs>
Yapıyoruz.
Bu, bugün e, müsaade edersen senin bir gününe şahitlik edeceğiz.
Bildiğimizi yapıyoruz Allah'a şükür. Buyur.
Lastikse birlikte değiştireceğiz. Sen bana öğreteceksin, olur mu?
Öğreten, <laughs> buyur gel.
<laughs> Tamam, hadi bakalım.
<laughs> Buyur gel gel.
Dur teyzemizle de bir konuşalım ya.
Ondan da konuşun.
Teyzeciğim merhaba.
Öğreten.
Selam aleyküm, aleyküm selam. Ne diyorsun, hoş geldin.
Aleykümselam. <laughs> Hoş bulduk.
Ne diyorsunuz, nişliyorsunuz kızım?
Şükür Allah'a iyiyiz. Seni görmeye geldik.
Şükür. Sağ olun. Görün bakalım işte o vesileneneyim ben kırk yedi senedir yaptım. Gelinime mesleğimi verdim. Çalışıyoruz, onlar pişiriyor, ben yiyorum, ne diyorsun, oturuyoruz akşamacık. Halalinden çalışalım diye bekliyoruz.
Ne güzel. Allah bol bereketli kazançlar versin.
Ne derler gelin kayınla yaprağından toprağından derler biliyor musun? Kim çalışır gelin kayınla bir yerde bir meslekte?
Doğru.
Kaç sene olduk bak gibi.
Ne mutlu size.
Değil mi?
Ne mutlu. Keşke herkes sizin gibi olabilse.
Ha. Aynı bir yerdeyiz.
Olur Allah, herkes olur inşallah.
Aynı bir yerde yiyoruz. Aynı bir yerde yetiyoruz. Çamaşırımız yur işe eder.
Ne güzel, Allah razı olsun.
Bunlar pişirir, ben yerim.
Senin adın neydi?
Vesile.
Vesile.
Vesile Akın.
Vesile Akın.
Lastikçi Vesile'nin.
<laughs> Lastikçi Vesile, altını çizelim. Kartvizit yani bu da.
Ha, öyle derler hep gene.
<laughs>
Siz ne diyorsunuz, nişliyorsunuz, iyi misiniz?
Vesile teyzeciğim, biz de seni görmeye geldik.
Hoş geldiniz amanın.
Ee,
Geldiğinize göre bir baklava filan etmiş olaydım da yedireydim size.
hiç gerek yok. Senin tatlı dilin, güler yüzün yeter bizim için.
Ne bileyim ben duyduğumu bileydim ya bir yaprak sarardım ya bir baklava ederdim.
Oo, bir daha geliriz onları yapınca.
Değil mi?
Ederdik de bilmedik.
Gelin.
<laughs> Olsun, senin canın sağ olsun. Biz hiç öyle şeyler için gelmedik.
Ben siz sordunuz mu gelin derim de ben bunu kızım yerine tuturum.
Ne güzel.
Benim kızım öldü üç buçuk yaşında. Onun adı da Hürü'ydü.
Allah rahmet eylesin.
Halamın kızıydı.
Hı hı.
Ben kız gözünden bakarım koyuyorum kızım.
Kızının yerine koydun. Ne güzel. Ne güzel.
İşte böyle bu yalan dünya.
Evet.
Ne edelim ben?
Sen kırk yedi sene, kırk sekiz sene burada lastikçilik yaptın. Ee, ondan sonra gelinine devretti. Şimdi o yapıyor.
Şimdi
Zor değil mi kadın olarak bu işi yapmak?
benim için hiç zor gelmedi. Daha konuşulucu olsa tırların altına girerdim şu şeylerle.
Kızak mı?
Kirko, kirko olanı.
Heh.
Bu kocaman mermer arabası üstüme falan göçer mi de hiç aklıma gelmezdi. Şakıdık şakıdık şakıdık. Şimdi ne var? Ceyrana veriyorum makineyi. Ben bunlara hep diyorum. Kızım çocuklarım kim olursa bu çocuğu oyuncağı gibi. Bu mesleği öğrenin. Ekmek var bunda. Sonra sonra gideceğine kapını aç, besmeleyle gelenine çayını ver, ekmeğini ver.
Evet.
Ee, her yerden bir dost kazanırız. Ha, arabadan değil mi oynuyor müttü? Hastayı kal, sen bunu yapacaksın. Doktora öyle varacak, kurtulacak bu mesleği. Nereden öğrendin bu mesleği örgedene Allah razı olsun de kızım.
Evet, yani yolda kalmışların e, yardımına siz koşuyorsunuz diyebiliriz, değil mi?
Aa, ha, çok, çok.
Allah kimseyi yolda bırakmasın.
Ha, bırakmasın.
<laughs>
Aman Allah'ım herkese derim ben.
Kalmasın kimse bir şey olmasın.
Şimdi gelen çocuklara ehliyet alma derim ki. Bakın ehliyeti altında nasıl kirke konuyor. Yolda, yolda kalacaksın.
Onları da öğrenin. Evet.
Şurada ehliyet verenlere falan.
Boş ver, öğrenmesinler. O zaman sizin işler azalır ya.
Ya ah, yolda kaldı mı gelemeyecek oluverir.
Lastikçiye gelsinler. <laughs>
Şimdi biz neyin için çalışıyoruz? Kardeşçe hepimizin ekmek tatlı olalım diye.
Evet.
Onu da öğretsinler.
Doğru. Hadi içeri geçelim de siz bana biraz işi öğretin, olur mu?
Ne, neyisini bilmez.
Hadi buyur gel.
Biraz makineleri gösterin. Hadi.
Tamam hadi. Ah bu makine ben genciken çıkaydı bundan.
Hadi sen anam.
<laughs> Teyze diyor ki ben işin zorluğuyken yaptım diyor.
Anam yapar. Hı, buyur. Doğru.
Şimdikiler diyor çocuk oyuncağı gibi diyor.
Doğru, doğru, doğru.
Bak bu çekişleri görüyor musun?
Doğru.
Çekişleri.
Doğru.
Ay maşallah.
Jantlara kül, küm böyle söküyor. Ya.
Maşallah. Sen var ya çalıştığın için böyle dinç kalmışsın belki de.
Doktorlar da öyle diyor. Sen bizim öyle. Bak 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 tabanca deriz biz bunlara. Makineyi görüyor musun? Ben.
Evet.
Gel öyle bak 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 gel. Gel bak.
Ağır. Kaldırabilir miyim ben?
Bak bir.
Oo, mü- mümkün değil.
Kaldırırsın. Bir şey
Tamam, zorlama zorlama kendini, gel.
Buna dayarsın koca arabalara zar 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 sökersin.
<laughs> Hadi bir öğret bakalım, şu kolay olanları öğret sen bana.
Şimdi çocuk oyuncağı gel.
Çocuk oyuncağını öğret.
İyi, iyi ama.
<laughs> Gel abla gel. Huriye abla.
Çıkaranlara inşallah şöyle cennet yüzü görsün bunları.
Amin inşallah.
Hı. Ah bunlar filan evvelden ihraç ediverelerdi.
Gel sök gel.
Hadi.
Hadi bakalım sen sök. Çocuk oyuncağı diyordun.
Sökerin de gelin çıksın gari.
Niye? Ne oldu?
Benim ne derler, öttü boru kaldı gerisi derler ya.
Ha.
Ben ona kaldım, öğrensin. O olacak benimki bitti.
O öğrenmiş öğreneceğini. Hadi sen sök.
E, sökerin neyi var makinenin?
Hadi bakalım.
Daha biri daha var, orada var, basıverirsin takadak gider.
Sökerim de sökmem diyor.
Ha.
İyi ben sökeyim.
Hadi sen sök. <laughs>
Benim de benim
Amma da gürültülü bir iş ya.
Ağır iş.
İnsanın gürültüsü bile korkutur yani.
bak biri birini koyuvettiriyor onu.
Sesli.
Ha, bak.
Abla orada bir de pedal var. Pedala basıyorsun değil mi?
Ayağı burada tel var.
Ayağınla.
Ona basıyor.
Bak.
Basınç mı veriyor? Ne yapıyor?
Basış veriyor bura.
Gördün mü? Buradan saldırırım.
Evet.
Evveli kazığıyla saldırıyorduk.
Biz de bilir kişi gibi uzaktan izliyoruz anca.
Söküp çıkarma, getirirsin. O makineyi de döndürün. Yeter. Yeter, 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 yeter.
Edecek edecek ya.
Ne diyor canım?
Ya sen bir muhalefet olma ya.
Akşamacık ediyor, yorulmasın ya.
Vay, duydun mu abla? Yorulmasın gelinim diyor. Değil mi?
Tabii.
Ama bu da güzel bir şey ya.
Güzel.
Yorulmasın benim gelinim. Akşama kadar yapıyor zaten. Bir de siz çıktınız başımıza diyor bize.
Ee,
<laughs> Kıyamadı sana kaynana.
Kıyamaz. Allah razı olsun.
Allah herkese böyle kaynana versin.
İnşallah.
<laughs> Ama
Şimdi söktük.
bu, bu neydi?
Hı, bu jant. O da ne?
Jantı lastikten söktük.
Hı, söktük.
şimdi bir şey getiren.
Kışlık da takçı olduk mu buna geri takıyoruz.
He.
Ha, onu
Tekerlerle de
Onu,
yazlık olarak oluyor.
yüzünü de gösteriyor.
tamam, onu bir kontrol ediyoruz patlak var mı diye, değil mi?
Hı, onu, tabii. Hı, patlaksa yapıyoruz. Patlak değil ise kışlık değiştiyse geri takıyoruz. Yazlığı koyuyoruz, kışlığı takıyoruz.
Hı hı.
Böyle bir şey oluyor. Onda patlak varsa yamasını yamayıyoruz orada.
Bu da yamama için mi?
Ha, orada yamayamıyoruz.
Ne yapıyoruz şimdi abla?
Burada şimdi yamıyoruz. Patlağı varsa yamıyoruz.
He.
Ondan sonra şey diyoruz, suda kontrol ediyoruz. Geri bir daha takıyoruz, aynı veriyoruz yani.
Siz her türlü lastiği yapıyorsunuz değil mi burada?
Her türlü yapıyoruz. Yamıyoruz da, kışlığını da değiştiriyoruz, yazlık. Böyle yeni de satıyoruz, hepsini yapıyoruz.
<laughs> Maşallah.
Anam tabii daha güçlü maşallah, ben o kadar değil. <laughs> Anam daha güçlü.
Teyze mi daha güçlü? Vay maşallah.
Benden iyi.
Baksana az önce çekiç gibi bir şeyi kaldırdı.
Benden güçlü o.
Dedim eyvah kafamıza vuracak herhalde. O çalışmış, çalışan demir ışıldar misali bu yaşına kadar az değil, kırk yedi sene.
Ha, çalışmış olduğundan gerçekten yaşlılar daha güçlü oluyor maşallah.
Eski toprak değil mi? Şimdi şişireceğiz mi?
Şimdi şişireceğiz havasını, kontrol edeceğiz.
Ne kadar hava basmamız gerektiğini nereden biliyoruz abla?
kırk basıyoruz da işi arabaya göre. otuz sekiz başlıyoruz.
Hı.
Arabasına göre. Hep biliyor.
Sen onları da biliyorsundur artık hangi araba ne kadar basınçla gidiyor.
Biliyorsun, bilemediğimi soruyorsun. <laughs> Hepsini.
Böyle şey oluyor mu abla? Konudan komşudan falan kız sen sanayide nasıl çalışıyorsun, bu işi nasıl yapıyorsun diyenler.
Ben evden pek bir yere gitmiyordum. Ev işi ediyordum. Diyorlar. Sen de mi öğrendin diyorlar. E ben de öğrendim diyorum. Babam ölünce geliyordum. Geldim Ali'ye yardım ederken öğrendim diyor.
Evet.
Babam, anam üçü çalışıyorlardı Allah var. Ben sonradan geldim. Daha evvel gelsem olacakmış.
Güzel mi?
E güzel. Yapılabileceğimiş yani. Yapılmaz diye korkuluyordu, yapılacakmış.
Evet, lastiğimiz hazır.
Lastik hazır. Hı. Arabaya götürelim.
Hadi bakalım. Ben yuvarlayayım. Küçükken yuvarlardım.
Hadi bir de sen yuvarla.
<laughs> İşin en kolay kısmı bana kalsın.
<laughs>
<laughs>
Bazı da takmadan böyle veriyoruz, götürüyorlar. Arabaya göre istemeye olanlar hı.
Ha, kendi mi takıyor? Ha, ya da yedek lastik olarak kullanıyorlardır.
Tabii, tabii oluyor.
Tamam, lastiğimiz böyle hazır.
Hazır.
Ablamız hazırladı lastiğimizi.
Hazır.
Ee,
Güle güle binin, iyi günlerde binin.
teşekkür ederiz. Kazasız belasız inşallah.
Belasız kazasız inşallah.
Bir yerde de şimdi aklıma geldi. Biraz da vebal işi değil mi? Yani bu riskli bir işti aslında.
Tabii çok, çok riskli.
Allah korusun. Yolda belde sağlam takmasak lastiği, Allah korusun.
Ee, tabii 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 tabii. Herkese güvenilip de bir şey de yapılmadı yani. Can var üstünde.
Evet.
Değil mi?
Aklına geliyor mu lastik yaparken böyle şeyler?
Bunu deriz biz. Deriz. Bir şey, tehlikeli bir şeyi Allah'ın izniyle etmeyiz.
Ee, mesela lastiği sökerken, takarken böyle o kişinin yolcu olduğunu bildiğin zaman ayrı bir sorumluluk hissedersin.
Etmeyiz. Tabii. Tabii canım oluyor. Korkuyoruz yani bir olmayacak bir şeyse bunu illaki binersin gidersin demeyiz. Bunu değiştirmen lazım der. Yenilemen lazım der. Yani bunun üstünde gitme der. Bunları da diyebilir.
Evet.
Demese de olmaz. Allah korusun.
Olmaz. Evet, Allah korusun.
Yani
Evet Ali abi, arka plandan bizi izliyorsun. <laughs> Biraz da seninle konuşalım.
böyle işte.
<laughs>
Şimdi bundan usta oldu, ben çırak yani.
Aa, artık çırak mı oldun?
Şimdi ben
Kaç yıldan sonra çırak oldun abi?
Benim
işte evet e, aşağı yukarı kırk beş sene sonra ben gerisin geri çırak oldum bundan yanında. <laughs> Bunlar ya işte bunları havale ediyoruz, onları yapıyorlar, ediyorlar.
Nasıl bir his tekrar çıraklığa dönmek? Gel abla şöyle.
Şimdi e, babam vefat edince annem burada durmadı. Durduramadık.
Evet.
Durduramadım daha doğrusu. İlle ben köye gideceğim dedi. Durduk durmadı. iki üç ay sonra e, annem köye gitti. Dört sene köyde kaldı. Şimdi burada adam yok. Çocuklar okuyordu. E, hiç kimse yok.
Evet.
İş yok. Şey, iş yok, işçi yok.
İşçi yok.
Bizim işi kimse beğenmiyor. Gelmiyor, aklım ermiyor bu millete ya. Vallahi bak, halbuki bizim iş iyi bir iştir ama bilmiyorsun yani, pis iş diye kimse beğenmiyor.
Şimdi benim fark ettiğim ne var biliyor musun abi?
Ha.
Şimdi e, şimdiki gençler zanaat öğrenmekten kaçıyor. Ne, nerede kolay para kazanma yöntemi var onu tercih ediyorlar.
Ya direktmen adam ha.
Ve hangi meslek grubuna gittiysek bize şunu söylüyorlar.
Ha.
Çırak bulamıyoruz diyorlar.
Ya yok ya yok bulamıyoruz ya.
bulamıyoruz. Zor bulamıyoruz işte, bulamadığımızdan bir yere gel.
Yok bulamıyoruz ya. Demin dediğin gibi işte yıkamacılara çıraklığa geliyor. Yarım ekmek köfte, bir paket ciğara, yemeğe para yok. Niye geliyor lan? Orada arabayı ileri geri ediyorlar ya, yıkayan arabaları.
Evet.
O arabaları ileri geri edeceğiz havasından yıkamacıya sıraya giriyor çocuklar yazın. Bize gelmiyor, aklım ermiyor ya. Yıkamacı
Ki sen daha farklı şeyler vaat ediyorsun.
ya yıkamacı para vermiyor.
Zanaat öğreteyim diyorsun.
Yıkamacı kaç para veriyor? elli lira veriyor. Ben adama iki yüz elli lira veriyorum, beş lira veriyorum. Vallahi yine gelmiyor, aklım ermiyor ya. Şimdi adam olmayınca anam da gitti, babam da gitti, çocuklar da yok. Ne için ben burada yalnız?
Hayat arkadaşınla yola devam ediyorsun.
Hanım, ya ha, hanıma gittik. Çalıştırmaya başladık bu. Başka bir şey değil yani ha.
Nasıl bir şey peki? Hem evde aynı, hem işte aynı, böyle sürekli birlikte olmak.
Aynı arkadaş gibi devam.
<laughs> Devam.
<laughs> Okul arkadaşı gibi. <laughs> İşte bu
Evet.
Yapıyoruz işte.
böyle gidiyoruz bakalım. Allah hayırsın yani. Başka bir şey yok.
Ama senin için de bir gurur verici bir şeydir ya. Karının böyle bu işlerde de sana destek olması.
Ya iyi bir şey değil. Şimdi ben bir iş kadın okuyun Allah yani. Gel sabahleyin geliyoruz.
Keşke daha öncelerden beraber geleymişiz.
Ha. Yani kumpir çapasına gitmeden, kumpir e, toplamadan, pancar çapasına gitmeden
Yani dükkan açınca bile gelsem olacakmış. Kıra gideceğime bunun yanına gelmişim daha iyiymiş.
Daha iyi.
tabii tabii kendi işin farklıdır ya. Kendi işin farklıdır yani her zaman için.
Ben de diyorsun yani.
Tabii.
Yani he.
Ele kıra gideceğime buraya geleymişim daha iyiymiş.
Evet.
Bu. Neyse Allah esirgesin bakalım.
Ha, nasıl böylemiz de bilinmiyor yani.
İşte biz böyle devam ediyoruz yani.
İşte çocukların o yana o yana gitti.
Yapacak bir şey yok.
Ben de bilmedim.
Çocuklar dağılınca
Bileydim.
Evet.
kimse kalmadı şimdi.
Ha.
Ne ederim, bu da böyle oluyor. Yapacak bir şey yok ya.
Yapacak bir şey yok. Yani burası da sizin ekmek tekneniz.
Ya bu elimizden olmasın.
Tabii Allah ömrümüzü versin de.
Bura olmazsa benim başka hiçbir yerden gelirim yok.
Allah zarar ziyan vermesin.
Beş kuruş gelirim yok bak. Bu dükkanda Allah ne verirse Allah bereket versin.
Evet.
Ama beklerim burayı ben hiç. Bak yıl on iki ay, üç yüz altmış beş gün bayram, seyran, pazar, tatil, cumartesi bilmem ne yoktur bende.
Evet.
Biz yarın da buradayız.
Sabahleyin geliriz, akşamına gideriz.
Pazar günü de buradayız.
Burası bir aile işletmesi olmuş artık.
Ha, öyle öyle.
Ya bizim işimiz bu yani, başka bir şey çünkü.
Öyle.
Evinizden farkı yok.
Gelen müşterilerle kadınlarla da oturuyoruz.
İyidir. Çay kahveyi demleriz, içeriz.
Onlar bundan yaparken onlarla da muhabbet ediyoruz.
İyi.
Hani vakit geçiriliyor. Rahat oluyor onlar da yani.
Şimdi e, şimdiye kadar sanayi hep erkek ortamı gibi algılandı ama bundan sonra o algı yitiriliyor.
Biz olunca
Artık değişiyor biraz.
tabii tabii. Hani onlara da rahatlık oluyor.
Ya yok adam yok, adam yok. Şimdi burada benim adam olsa, bu da evinde dursa olacak ama adam tam buluyorsun, işe yarayacağı zaman iki ay, üç ay sonra tık kışın geliyor, yazın Nisan Mayıs'ta geldi miydi ben samana balyaya gideceğim diyor. Bak karşı. <laughs> Şoför bir şeye gideceğim diyor.
<laughs> Evet. Evet.
Ya kışın beslettin arkadaş. Kışın girerken hep çalışacağına giriyor.
Doğru.
Ama yani Hıdırellez Mayıs on beşinden kere adam tutamazsın, mümkün değil.
Evet.
Gider gari.
Yapacak, yapacak.
Vallahi bu yani yapacak bir şey yok. Allah esirgesin bakalım ne derim.
Tamam.
Bunda da vardır bir hayır.
Tamam. Ee, şimdi bir, mesela kadın sürücüler de arttı artık.
Hah bu.
Kadın e, yani kadın bir sürücünün böyle
Tabii çok çok gelirler.
Tabii onlara da iyi oluyor.
sanayi ortamında.
Buraya geldiler mi onlara da rahat oluyor.
Onlar da rahat oluyor. Bunlar
Evet.
Allah yaptırması onların işi ben de oldum mu daha rahat yaptırıyorlar.
hanımı gördüler miydi rahat olurlar, otururlar. Heh. Hmm.
Evet.
İyi oluyor yani. Tabii.
Bu yönden de tabii.
Tabii erkeklerin yanına girmek bir daha değişik oluyor.
Tabii, tabii farkı var.
Rahatsız oluyor insan. Biz olunca daha rahat oluyorlar.
Ya en azından bir güven oluyor yani iş olaraktan yani rahat oluyoruz.
Ha, bir konuşuyoruz. Tabii hem rahat girilip çıkıyor. Farkı çoğu oluyor yani.
Şeyimiz bu yani.
Evet.
Onlara da rahatlık oluyor, bize de. Güzel.
Sizden sonraki nesil yok anladığım kadarıyla. Çocuklarınız bu işi
Bizden olan bilmiyorum olmayacak gibi.
Bizden yok.
Yani yok çocuğumuz zaten bir oğlumuz var, Allah ömrünü versin.
Bizden yok.
O
He.
Allah bağışlasın.
da tek olacak. Hani yapsa da e, ne ne gider bilmiyoruz.
O da çarşıya dükkan açmadık.
O, o tü, tüccarcılı işliyor evin altında da.
<laughs> O da esnaf olmuş.
<laughs> O da esnaf. O da esnaf inşallah yani.
Esnaf, esnaf, o da esnaf yani, o da esnaf. Şey değil.
İyi, onun işi de iyi.
Hiç yeltendi mi bu işi yapmak için?
İyi, Allah bereket versin. He?
Yapa.
Heves etti mi bu işe?
Ya yapa. Geldim yapa.
O geldi mi yapar, yapar, yapar.
Şimdi biz varız öyle şey etme.
Şimdi biz bir şey olduğu zaman falan, bazı sıkıştığı zaman telefon ederim.
Yapa. Yapmak istedim yapa. Hani biz yeni iş olsun diye yaptık onu yani.
Ha, dükkan açmadan evvelden gelir şimdi Allah. Gelir yapar yani.
Hani iş yenilensin diye.
Yapar.
Değişik olsun.
Siz ona hiç dediniz mi peki yani? Oğlum gel sen de lastikçi ol.
Ya zaten yapıyordu.
Ha.
O da yapıyordu da. Onu, onu etsin belki eşinden onu mu ister onu mu ister nasıl olacak? Şimdi gençler daha farklı istiyor ya.
Evet. Evet.
Hem o olsun hem o olsun ettik.
İleride eleman sıkıntısından
Tamam işte. Altın bileziği
Ha,
dolayı ha.
var. Bir de dükkanı var.
tabii.
Hangisini isterse onu yapar.
Ha, elinde bulunsun dedik. Bunu zaten ne
Vallahi
Güzel.
diyor? Bunu zaten biliyor.
Evet. Evet.
Biliyor musun?
bunu zaten ufaktan bilir o.
Ha.
Bilir.
Ufaktan okuldayken gel giderdi Allah var, çalışır.
Yani böyle bir ailede yetişip bunu bilmemek zaten mümkün değil.
Yok yok bilir bilir.
Ya ya bilir, bilir.
Baba lastikçi, babaanne lastikçi, anne
Yap.
Dede, <laughs> dede lastikçi.
lastikçi, <laughs> dede lastikçi.
<laughs> Bunların hepsinin ustası benim ama bunlar hep bazı zaman beni solluyorlar, geçiyorlar.
Evet, artık çırak oldun sen yeniden.
<laughs> Hızlı gidiyorlar. Evet. Yaşlandık galiba.
Öyle işte.
Bunlar, bunlar gençleştiler.
Sana şey diyorlar mı arada bir çay getir, çorba götür falan.
Ediyoruz ediyoruz.
Ediyor.
Bazı çay kahveyi ben demliyorum bazı zaman. Bunlar çalışıyorlar. Nedir? <laughs>
Şekerimizi falan katıveriyor canım yine.
Vay be, ne güzel. <laughs>
<laughs> Çalışıyoruz ya gari.
He.
<laughs> Yardım ediyoruz birbirimize.
Evet. Ne güzel.
Ne yapacaksın ya?
Allah durum.
Böyle.
Valla e, ben gerçekten seninle gurur duydum ablam.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Teyzemizle de gurur duydum. Yıllar önce
Olsun, Allah var daha.
Allah.
Tabii tabii.
başlamış bu işe ve o başladığında şartlar daha ağırmış.
Zaten onunla, onun sayesine şeyiz yani, onun dirisiyiz. Allah ömrünü versin.
Evet.
Oldum bittim. İşte ikisi ediyorlardı. Babamla da ben de evde. Böyle sonradan da böyle aile gittik yani.
Evet.
Allah ömürlerini versin.
Bizim burası biraz kapalı yani. Sandıklı kapalı yer. Adam geliyor ya diyor hanımını getiriyor.
He.
Herkes sana hem işini yaptırıyor hem de buraya getiriyor.
<laughs> Ya hanım nasıl iş mi var şimdi?
Allah.
Tabii.
Değil mi?
Yani şimdi, şimdi şöyle.
Ya hayret bir şey ya.
Nerede olsa hanım ne olacak?
Önemli olan helal rızık kazanmak.
Tabii. Bak tertemiz, ben
Evet, evet, evet,
Doğru mu?
olmasam bura tertemiz olur mu?
tabii.
Burada aile ortamında helalinden paranızı kazanıyorsunuz. Bunu kimsenin sorgulama lüksü yok diye düşünüyorum.
Tabii. Ya çoğu seviniyor. İstanbul'dan gelenler falan böyle tertemiz aile çalıştığından temiz burada diyor. Yani
Evet.
Evet.
sanayi gibi değil yenge diyorlar, geldiler mi?
Hiç sanayi ortamı gibi değil. Biz de
Dedi,
Ha, diyorlar.
gözlemledik. Gayet.
biz her gün sabah geldik temizlerim ben. Hiç duramam ben.
Sanayi gibi görünmüyor diyorlar.
Yani Allah burayı bize vermiş. Ben de burayı temizlerim elimin yerim. Ben
Yani kadın işi, erkek işi diye bir şey yok artık, değil mi?
Yok yok.
yok yok.
Yok Allah'ın izniyle şimdiden geldi. Zaten olmaz yengem ya. Millet yani yapıyor, gençlerimiz de çok çalışkan Allah var. Yani edelim diye çabalıyorlar da ama lastikçilikte değil. Onda olsa iyi olacaklar yani. Beraber olsak dese o da olacak.
Evet.
Yaparlar ya bence, bilmiyorum, gelecekler yapar gibi geliyor. Gençlerimiz yapar.
Yapmayacak bir şey yok ya. Bunun bir şeysi yok ya.
Gençlerimizin kızları var ya, tavuk ciddini yapıyor, onu yapıyor, bunu da yapar yani.
Yapacağım. Bunun bir şeysi yok. Bunun bir şeysi yok yani.
Yaparlar.
Buraya bir kadın eli değdiği çok belli ama gerçekten. Yani sanayiye bir kadın eli değdiği
E, tabii.
Tabii.
Evet.
belli. Şöyle baktığınız zaman yani ortalık tertipli, düzenli.
Tabii, tabii. Zaten öyle işte ondan erkekler o da atıp geçiyor şu yana o yana,
Tabii tabii düzenli. Düzenli.
Evet.
toparlamasak olmaz yani.
Sen tabii evden çok burada vakit geçiriyorsun.
Tabii.
Ev bizim otel gibi.
Geçiyor. Sabahtan geliyorsun hem burayı yukarıyı hem orayı edeceğiz diye uğraşıyoruz.
Ev bizim otel gibidir. Hiç. Hiç evde kimse yoktur şimdi bak. Hiç kimse yok. Sabahleyin kaçta geldik? yedide sekizde her neyse. Akşam kaçta? sekiz, evet, yedi her neyse. Ev varsın tamam. Yani ev işte bir sabah akşam başka bir şey yok.
Evlerde duran yok kardeşim, değil mi?
Kimse yok şimdi evde.
Hani kimsenin evinde durulmuyor şimdi.
Evet.
Herkes yerinden kalkan gidiyor, işe gidiyor.
Herkes işinde gücünde.
Allah'a şükür yani.
Herkes ekmek davasında. Çalışacaksın, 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 çalışacaksın.
Allah'ım sağlık versin yengem de. Herkes çalışsın.
Çalışmayınca iş yok.
Çalışıyorlar canım.
Kesinlikle öyle. Ee, çalışmak insanı diri de tutuyor.
Çalışıyorlar. Şimdi kim çalışmayan yok ya.
Kimi seraya gidiyor, kimi bir yere bir şey buluyor yani. Boş yok yani. Gençlerimiz de yok. Allah'a şükür.
Yani biz deminki dediğim gibi çoğu tadil eder, ediyordur da, normaldir da.
Olmasın inşallah.
Ama bizde öyle bir şey olmaz. Yıl on iki ay, üç yüz altmış beş gün buraya gelirim ben.
Öyle. İşimiz buraya.
O iş olsun olmasın.
Duramaz.
Oturun şurada, Allah bereket versin. Olursa da. Olana Allah bereket versin, olmayana da Allah bereket versin.
Tabii.
Ha, olunca da olmayınca kötü beklersin. Nasibini Cenab-ı Allah verir. Veriyor da yani, şey değil yani.
Öyle.
Ve biz kırk sene evvel ben on beş lira borcumdan geldim buraya. on beş lira ceyran panosu borcum, param yoktu da ödücü aldığımdan da geldim ben. Hala daha borcu ödüyoruz, hala daha ödüyoruz.
Allah'ım.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Niçin?
Ama burası çekip çevirdi.
Olacak bir şey. Çeviriyor, çeviriyor yengem,
Çarkı çevirdi.
Tabii, tabii, tabii.
çeviriyor. Çok, çok çeviriyor.
Hani çalışmazsan, takip etmezsen hiçbir şey olmaz.
Allah'a şükür.
Heh.
Allah yolumuzu açsın. Cenab-ı Mevlam yolumuzu açsın, sağlık sıhhat versin.
Amin.
İnşallah. Allah hayırlı kazançlar, bol bereketli kazançlar versin.
Ağızda da versin. Tabii. Cümleyle ya Rabbim bir kendimize değil hepimize ağızda da versin Allah.
Amin, amin inşallah.
Sağlık sıhhat versin.
Vallahi bu devirde
Ben teşekkür ediyorum bizi burada misafir ettiğiniz için.
Sağ olun. Biz de
wow.
Bu hoş sohbetiniz için.
teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Buyurun gelin evimize de gelin. Oturalım kalkalım.
İnşallah.
İşini, aşını, eşini sıkı tut derim ben gençlere.
İnşallah.
Evet.
Ha, ha.
Güzel bir öğüt gerçekten.
İşini, aşını, eşini sıkı tut. Bitti.
Değil mi?
Elinde işin değerini bilecek. O kadar basit. Başka dışarıda bir daha iş aramanın bir anlamı yok yani.
Allah sağ.
Doğru.
Denkçe çalışacaksın. Bu bizim sandıklı adam olmayan başka yerde hayatta adam olmaz vallahi bak. Bura gariban yerdir bak. Çalışırsan, işini takip edersen, sandıklı bereketli bir yerdir. Ama adam çalışıyor, üç kuruş para kazanamıyor, bir bakıyorsun kaybolup gidiyor. Nereye gittin? Antalya'ya gittim. Nereye gittin? Denizli'ye gittim. Üç beş sene bir daha geliyor. Abi vallahi orada iyiydi. Lan buradaki işini takip etseydin ya. Üç, he, üç kuruş para kazanım sapıtıyor adam.
Herkes farklı bir arayış içinde olur.
Sapıtmayacak.
Düzelirler.
Sapıtmayacak.
Onlar da düzelir inşallah.
Bir şey değil yani ha. Sandıklı adam olmayan başka yerde olmaz. Ben onu bilirim. Sandıklı gariban yerdir, kalender yerdir, iyidir yani. Halkımız da iyidir. Mesela dışarılara göre sandıklı ucuzdur da yani. Pahalı gibi görünür de aslında ucuzdur. Şey değildir yani.
Evet, burası aslında Afyonkarahisar'ın en gelişmiş ilçelerinden.
He.
Tabii. Güzel ya.
Yani
Her şey bulunuyor.
Kaplıcalar da var, turizm açısından da.
Tabii her şeyimiz de bulunuyor Allah'a. E, kaplıcalarımız da iyi, oteller, yemek, içmek her şey aradığın bulunuyor.
yani sandıklının değerini bilmek lazım.
Daha ne olsun Allah'a şükür.
Ben bilirim. Ben sandıklının değerini bilirim. Böyle beklerim ben. Başka bir yere hiç gitmem ben. Hiç.
Parklarımız öyle. Her şeyimiz var.
Severim ben. Sandıklı severim Allah'a.
Her şeyi yapalım diye çalışıyorlar da Allah var.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Hayırlısı bakalım nedir ha?
Sağ olun.
Tekrar teşekkür ediyorum. Sizi tanıdığım için çok memnun oldum.
Oldu sağlıcakla.
Gerçekten e, kıymetli insanlarsınız.
Ben de memnun oldum. Evet.
Emektar insanlarsınız. Elinize emeğinize sağlık. E,
Allah razı
Ee,
bizi de ağırladığınız için teşekkür ederim.
olsun. Sağ olun, ayağınıza sağlık. Yine buyurun gelin.
bir de bu e, Dünya Kadınlar Günü
İnşallah.
Evet.
sekiz Mart.
Evet.
Tüm kadınlar günleri hayırlı uğurlu olsun.
Allah'ım.
Bol bereketli olsun. Geçimizden versin inşallah.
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 Ha.
Gençlerimize inşallah sağlık sıhhatlıca yemek nasip etsin.
Kadın evin elektriğidir.
Aman Allah.
Elektrik olmadı bitti.
İnşallah kadınlarımıza da zarar
Doğru.
Elektriğidir.
vermesin. Allah erkeklerimize de.
Lamba yakarsın ışıla. Bu.
Erkeklersiz de olma, kadınlarsız da.
Bu.
Hepimiz bir olalım.
Ne kadar ince fikirli insanlarsınız.
Değil mi? Evet.
Şurada iki dakikada.
Anasız babasız da kalmıyor. O da zor oluyor. Ben anasız babasız büyüdüm. Kimse anasız babasız büyümesin.
Evet, inşallah.
O da olmasın.
Buyurun.
Hepsi lazım.
Tabii buradan bu vesileyle sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü de kutlamış olalım.
Evet. Evet.
Böyle güzel ablamız ve annesi buna güzel bir örnek oldu.
Hepsini kutlayalım.
Emektar kadınlara örnek oldu.
Hadi al.
Teyzemizi de yanımıza alalım, vedalaşalım, şöyle bir el sallayalım artık.
Al. Al, al gel.
Teyzeciğim gel.
Hadi gel.
Artık sonuna geliyoruz sohbetimizin.
Sağ ol.
Git.
Edin tatlıcı olun.
Gideceğiz artık.
Diyeceğim beri düzelt sana bir.
Gidiyoruz artık.
Gidemiyor musun? Hadi güle güle buyurun gelin.
Dünya Kadınlar Günü. Ee, güzel bir örnek oldunuz emekçi kadınlara.
Ona filan, ona filan aldılar da beni de sildirdim.
Ni- nereye?
Burada işe kadınla şeyin aldılar da gitmen dedim.
Ha, niye? Niye?
E ben burayı koyun dolarım gidelim.
İşim gücüm var benim dedin değil mi?
Tabii öyle oldu.
İyi yaptın. Hadi hep birlikte bir el sallayalım.
Hadi güle güle, hayırlı yolculuklar.
Hadi bakalım. Hadi.
Hadi güle güle.
Hadi. Hadi tamam.
Evet değerli izleyenler, Dikkat Çeken Yaşamlar kanalımızda bu haftaki serüvenimizin de sonuna geldik. Dikkat Çeken Yaşamlar kanalımızda bu haftaki serüvenimizin de sonuna geldik. Burada bir lastikçinin, daha doğrusu lastikçi iki kadının yaşantısına konuk olduk. Bizi burada ağırladıkları için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla da tüm kadınlarımızın gününü kutluyoruz. Emekçi kadınlarımızın da önünde saygıyla eğiliyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.